Kanalıma hoş geldiniz. iPhone beş batarya değişimi nasıl yapılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Telefonu sökmek için altta iki tane cıvata var. Şöyle bir tornavidayla cıvataları söküyoruz. Cıvataları sökerken tornavidayı fazla sıkmıyoruz. Çünkü fazla sıktığınız zaman yuvası yalama oluyor. Evet, şöyle bir kenarında dikkatli bir şekilde ince bir aparatla şuradan ekranı aralayacağız. Acele etmeyin. İlk önce bataryanın irtibatı kesin. Şöyle soketi çıkarın. Kısa devre yapmaması için. Evet, şöyle ekranı söküyoruz. Dikkatli bir şekilde. Eğer batarya ilk defa söküyorsanız altta yapışkanlar var. O yapışkanlar biraz uğraştırabilir. Normalde ilk defa sökülen bataryalar şurada iki tane bant var. O bantları şöyle çekiyoruz. Çektikçe uzuyor. Bataryanın altı boşaldıktan sonra çıkarabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ama daha önce değişmiş. Şu bant biraz tutuyor. Yalnız batarya sökerken şu filmlere dikkat etmelisiniz. Şu görmüş olduğunuz film. Ses kısmı artı tuşu filmi. Ses, sessiz tuşu. Bir de power tuşu geliyor. Dikkat etmelisiniz.
Evet, şöyle orijinal bir batarya takacağız. Üstteki orijinal değil, değişmiş. Evet, bu da diğer marka. Batarya takarken tarihe dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şurada yer almakta. En azından iki bin yirmi olması gerekiyor. İyi bir performans almanız için en azından iki bin yirmi tarihli olması gerekiyor. Evet, çift taraf bant kullanacağız. Murat Bey, makası verir misin bana? Bataryanın sallamaması için çift taraflı bant kullanacağız.
Evet, çift tarafın yapışması şöyle batarya sallanmıyor. Mutlaka çift taraflı bant kullanın. Zaten bazen kendi özel bantları da oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basitti. iPhone beş batarya değişimi. Gördüğünüz gibi beş on dakika sürüyor. Ekran soketleri iyice kapatmanız gerekiyor. Ekranı yerine takarken üstte üç tane tırnak var. O tırnakları kasaya takmanız gerekiyor. Kasaya taktıktan sonra evet, şöyle iyice ekranın kenarları oturtuyorsunuz. Evet, alttaki iki civatayı takıyoruz. Diyelim içindeki şarj yüzde elli. O şarjı kullanıyorsunuz. Kullandıktan sonra sekiz saat şarja takmanız gerekiyor. Orijinal şarj aletle şarj etmeniz gerekiyor. Şarjı bitmeden de şarja takmayın. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.